Merhaba arkadaşlar. Ne güzel değil mi? Bu pandemi işe yaradı. Neden yaradı? Bolca vaktimiz olduğu için ben bu arada değişik değişik maskeler deniyorum, öğreniyorum ve kendime uyguluyorum. Ondan sonra eğer ki hoşuma giderse sizlerle paylaşıyorum. Şimdi yeni bir maske denedim kendime. Kesinlikle çok başarılı. Bunu mutlaka sizinle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar üç kaşık e, pirinç. Bu bir pirinç maskesidir ama üç tane malzeme giriyor içine. İlk önce üç kaşık pirinci iki yüz elli gram suyla, ben bunu ölçtüm arkadaşlar, pişiriyoruz. İyice lapa haline gelene kadar pişecek. Sonra da blenderdan geçireceğiz. Evet arkadaşlar, pirinç lapamız hazır. Yaklaşık on beş dakika pişiyor. Ben ilk yaptığımda e, hızlı harlı bir ateşte pişirdiğim için suyu çok çabuk çekti. O yüzden de size e, şunu söylemek istiyorum. Kısık ateşte pişireceksiniz. Hatta kapakla üstünü kapatın e, tencerenin. Yavaş yavaş o zaten lapa haline geliyor. Şimdi de bir dövelim bakalım. Bu böyle köpük gibi olacak. Evet arkadaşlar, lapamız, pirinç lapamız hazır. Ben bunu tam lapa haline gelene kadar pişirdiğim için mikserla karıştırmak çok kolay oluyor. Ama isterseniz blenderdan da geçirebilirsiniz. O daha kolay oluyor. Benim için fark etmiyor ama ikisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yakından gösterelim mi? Lapamızı, pirinç lapamızı. Evet, e, pirinç potasyum bakımından çok zengin. Ayrıca B bir, B iki, kalsiyum, demir, posa, fosfor bakımından çok zengin bir e, besindir arkadaşlar. Ayrıca alantoin, alantoin de içerdiği için güneş ışınlarından cildimizi koruyor ve beyazlaştırma, doğru söyledim mi? Beyazlatma etkisi var cilt lekelerinin üzerinde. Kırışıklara çok büyük faydası var. Aknelere, sivilcelere, üstelik nemlendiriyor. Çok güzel nemlendiriyor.
E daha neler ne olsun yani? Pirincin pirinç küçük ama faydası çok büyük gördüğünüz gibi. Japon hanımları boşuna bu maskeyi uygulamıyorlar arkadaşlar. Ciltlerini biliyorsunuz değil mi? Onların porselen gibi böyle. E biz niye olmayalım? Bizim eksiğimiz ne? Maskemizin ikinci malzemesi keten tohumu. Ve yine üç kaşık keten tohumu birebir yapıyoruz. E, pirinçle, pirinci de üç kaşık koyduk ya, bunu da üç kaşık koyuyoruz. Yine iki yüz elli gram su. Jöle haline gelene kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar, keten tohumu bu şekilde köpürmesi gerekiyor. Jel kıvamına gelebilmesi için. Jelimiz hazır arkadaşlar. Şimdi temiz bir tülbentten geçireceğiz. Bu süzgeçten diyeceksiniz ki belki bazı arkadaşlar diyecekler ki e, süzgeçten geçirmek daha kolay olmaz mı Gürcan Hanım? Fakat şu şekilde jöle ol, gibi olduğu için süzgeçten geçmiyor. O yüzden de temiz bir tülbent hazırlıyoruz ve sonra da elimizle sıkarak jeli çıkarıyoruz. Arkadaşlar, keten tohumu şu şekilde, biliyorsunuz omega üç bakımından çok zengindir. Görüyor musunuz jelimizi? Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Omega üç bakımından çok zengin olduğu için U V ışınlarına karşı doğal bir koruma sağlıyor. Ve aynı zamanda ince çizgileri, kırışıklıkları mucizevi bir şekilde ortadan kaybolmasına yardımcı oluyor. Bir daha yapalım arkadaşlar. Ziyan etmeyelim. Bu şekilde. Şimdi ben bunu üç yemek kaşığı pirinç, üç yemek kaşığı e, keten tohumu şeklinde yaptım maskemi. Bu, bunu bir hafta kullanacağım ben. Buzdolabında saklayacağım. Ben bunu her gün e, yapacağım. Bir, bir hafta yaptım. Bir haftası daha kaldı. on beş gün kesintisiz her gün yapacağım. Ki cildimde benim doğuştan lekelerim vardı arkadaşlar. Daha doğrusu bir tane lekem vardı sol yanağımın üstünde. Onun için on beş gün boyunca Tamam. Yeter. Gördüğünüz gibi pirinç lapamız hazır. Keten tohumu jelimiz de hazır. Maskemizi ikinci adımını tamamladık. Güzelce karıştırıyoruz şimdi. İnanılmaz güzel bir anti-aging maskesi oldu. Bu pahalı pahalı maskelere, kremlere para veriyoruz ya. Ben artık çoktan vazgeçtim o işten. Yeterince para döktüm. Arkadaşlar maskemizin üçüncü adımına geçiyoruz. Üçüncü malzemeye. Su kalem, yani omega üç kapsülünden hepsini boşaltıyorum. Bu da bir tatlı kaşığa denk geliyor. Dediğim gibi siz isterseniz üç tatlı kaşığı pirinç, üç tatlı kaşığı keten tohumu, bir çay kaşığı da omega üç ekleyebilirsiniz. Haftada iki üç gün yapmak üzere maske, çünkü bir hafta dayanıyor. Ama ben dediğim gibi her gün kullanacağım için bir hafta boyunca daha bir hafta kullandım. Bir hafta daha kullanacağım. O yüzden de ona göre yaptım ölçüyü. Omega üçü de biliyorsunuzdur. Güneş ışınlarına karşı koruma sağlıyor. Cildi inanılmaz güzel nemlendiriyor. Bir defa akne tedavisinde çok yardımcı oluyor. Evet, şimdi son aşamayı tamamen artık birbirine bütün malzemeleri birbirine iç içe geçiriyoruz. Ondan sonra da maskemiz tamam. Bu maskeyi arkadaşlar bütün göz çevrenize dahil sürebilirsiniz. Dekolteye, ellerinize bile sürebilirsiniz. Acayip yeniliyor. Yıpranmış ciltler, ciltlerde bir numara. İnanın bana teşekkür edeceksiniz.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Maskemiz de şöyle tamamlandı. Maskemi sürdüm. Yaklaşık yirmi dakika sonra ılık suyla temizleyeceğim ve işlem tamam. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Yine başka bir videoda görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Sizi seviyorum.